Usta TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Tümer Ferhatoğlu, Reji Ahmet Bakır.
Ben Deniz Ahmet Bakır.
Gene denizli menizli konuşmaya başladı.
Merhabalar efendim.
Bugün tanıtımını yapacağımız ürün bir anahtarlamalı güç kaynağı hem de ayarlı özelliği olan. Şimdi bu diğerlerinden biraz farklı. Hemen açayım size göstereyim. Neden alınmalı, neden alınmamalı konusunu biraz irdeleyeceğiz. Kutu falan güzel arkadaşlar. Bayağı oldu aslında geleli ama ancak fırsat bulup size tanıtımını yapabiliyoruz. Evet. Vallahi küçük, kibar, gayet güzel bir şey. Şimdi özelliklerinden bahsedelim. Reji bunları sen top. Dostlar şimdi bu alet 0 ile 120 volt arasında bir gerilim ayarına sahip ve 0 ile 3 amper arasında da aynı zamanda ayar yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda üzerine şöyle baktığımız zaman 3 tane de burada hazır voltaj ayarı var. Yani memory olarak yazmışlar burada. Hafızaya aldığınız gerilimleri düğmeye bastığınız zaman burada tekrar çıkışa veriyor. Yani voltaj ve akımı. Mesela şuraya 5 volt, buraya 12 volt, buraya da 4.2 volt yaparsınız. İşinize, gücünüze bakarsınız. Bir de OCP denen bir özelliği var. Ayarlamış olduğunuz akım değerinin üzerine geçtiği an tak diye çıkışı kesiyor. Özellikle hani bir kısa devre vesaire anında hani devre yanmasın diye bir ayar yapmak isterseniz mükemmel bir özellik. Bir tane de şurada Type-C çıkışı var.
USB olmasın o?
Type-C değil pardon, <laughs> USB çıkışı var. Burada normal USB-A çıkışımız var. Hızlı şarj özelliği var. Aynı zamanda Type-C oradan aklımda kaldı. Özür diliyorum sizlerden. Evet, şimdi cihazı bir çalıştıralım, görelim. Bu neden lazım? İşte her elektronikçinin elinin altında olması gereken kısmında hemen size açıklayacağım. Bir çalıştıralım.
Devam edelim.
Evet dostlar, enerjiyi vereceğiz. Fakat cihazı açmadan önce hemen şu cihazın arkasındaki 220 volt 110 volt kısmını mutlaka 220'de olmasını sağlamamız gerekiyor. Yoksa içinde güller açar. Cihaz hani universal bir cihaz, dünyanın her yerinde çalışsın diye öyle bir şey yapmışlar. İyi de olmuş.
Ya şu laylonunu bir sök ya. Görmemişim bir güç kaynağı olmuş, naylonunu kullanıyor.
Ya arkadaş işte her böyle insanın senin gibi bir arkadaşı var yani böyle. Adam gitmiş sıfır araba almış cart diye sök. Ya bırakmıyor ki kardeşim, bir hevesle şey yapsın onu.
Evet. Dostlar pazarda görsün.
Değil mi? <laughs> Söktük, senden kıymetli mi ya?
Vallahi.
Doğru söylüyorsun aslında ya. Nedir arkadaş, bizimle mi yaşayacak? Evet. Tamam, çok güzel. Çalıştıralım mı?
Çalıştıralım.
Aynen. Görüyor mu nasıl? Ötüyor bile ya.
Görüyorum. Ve çift görüyorum.
Tamam. Süper. Şimdi Dostlar, buraya her bastığımızda burada yanıp sönen bir kademeye geçiyorsunuz. Mesela şu onlar kademesine geçtiğiniz zaman bakın 10 volt, 20 volt. Bir daha basıyorsunuz. Şurada 10 miliamper, 20 miliamper, 10 milivolt, 20 milivolt, 30 milivolt diye bu şekilde ayarlıyorsunuz.
Yani hem basmalı hem çevirmeli buton.
Aynen öyle. Sen söylemesen zaten bizim seyirciler anlamayacaktı.
Vay be.
Aynısı akım kademesinde de var. Güzel bir özellik. Şimdi herhangi bir akım çekilmediği için watt kısmında da şu an zaten bir şey yok. Şimdi şu menü olaylarına bir geçelim. Mesela şunu kaç yapalım? Hacı mübarek.
Bir dakika.
Evet dostlar, 12 volt 3.2 ampere birinci menüyü ayarladık.
Hafızayı aldık.
Hafızaya aldık. Bir de 5 volt yapalım mı? Çok güzel ya.
Yani hafıza 1, hafıza 2, hafıza 3.
Aynen, bunları yazabilirsiniz üzerine. Şöyle bir asetat kalemine neyine. Bir tane asetatlı ya, adam hayatımızı değiştirdi ya.
Asetatlı olmasın o.
Kimse valla o bizi bulsun.
Bilmeyenler için açıklayalım. Biz asetatlı kalem diye bahsederken özellikle bir izleyicimizin biri asetatlı değil, asetat kalemi diye düzeltti bizi. Sağ olsun.
Biz de baktık gerçekten öyleymiş ama sağ olsun öyle şey yapmış.
Yani artık takıntı oldu bizde. Asetatlı kalem diyemiyoruz.
<laughs> Vallahi öyle. Evet dostlar. Menüye bak, birinci hafızaya bastığımız zaman M1'e bastığımız zaman 12 volt 3.2 amper. M2'ye bastığımız zaman 5 volt. 5 volt niye 1 amper olsun ya? Değil mi?
Evet. Evet. 0.5 de olabilir.
Yani o bize kalmış. Evet. Aldık hafızaya. Şöyle. Bu da 4.2 volt. Pil şarj edeceğim ben bunda.
He. 1 amperi geçmesin diyoruz.
Lityum iyon pil şarj edeceğim. Evet.
Ya da 2 amperi geçmesin.
Evet dostlar, şu OCP denen bir özellik var. Ayarlamış olduğumuz akımın üzerine geçtiği an çıkışı kesiyor. Ayarlıyoruz ve output'a basıyoruz. Output'a basmadan kesinlikle çıkıştan enerji gelmez arkadaşlar ve çıkışı kısa devrettiğim an bakın OCP. Yani çıkış olur mu ya?
Bir daha yapalım, göremedik.
Evet. Output'a tekrar bastık. Bakın şu an çıkış gerilimi verildi. Kısa devre yapıyorum. Evet.
Direkt kes.
Çıkışı kesti ve artık çıkışta kesinlikle herhangi bir akım vesaire yok. Bu özellik güzelmiş. Ben bunu sevdim. Kapatıyoruz tekrardan. Şimdi dostlar, asıl neden böyle bir şeye ihtiyacımız var? İşte o kısma bir gelelim. Şimdi çıkışı hemen şöyle ayarlıyoruz ve maksimum gerilimi ayarladık. Bu arkadaşı da Maksimum akıma ayarladık ve bu şekilde kaldı. Şimdi elektronik güç kaynakları, yani anahtarlamalı güç kaynaklarını tamir ederken 220 volt şebeke led trafosu, doğru.
Bu led trafosu ya bildiğin.
Bunlar direkt hani tamir sırasında şebekeye bağlandığı zaman eğer olur da devrede bir sıkıntı varsa direkt mosfet'i patlatacaktır ya da içerisindeki entegreyi patlatacaktır. Biz böyle bir şey olmasını istemiyoruz. Peki bu gibi durumda ne yapmamız gerekiyor? Mesela şöyle 1 amper civarlarında bir şey ayarladık. OCP'yi de ayarlıyoruz. Bir şey varsa hemen çıkışı kessin diye. Bakın dostlar, bu tarz güç kaynakları 80 voltun üzerinde içerisindeki anahtarlamalı güç kaynağının entegresi, kontrol entegresi çalışmaya başlar. 90 voltun üzerinde de bu cihazlar artık güç üretmeye başlar. Ama 120-130 volt civarlarında da artık tam kapasiteyle çalışmaya başlar. Şimdi bunu size kanıtlayacağım hemen. Hemen şöyle fazının nötrünü bağlayacağız. Diyeceksiniz ki ya bu DC, bu AC. Zaten içerisinde bunların girişte hemen bir tane şok bobini vesaire bir şey var. Hemen arkasından köprü diyot var, kondansatör var. Zaten içerisinde DC'ye dönüştürülüyor gerilim. Onun için bu tarz anahtarlamalı güç kaynaklarına doğru akım bağlamakta kesinlikle herhangi bir sorun yok. Rahat rahat bağlayabilirsiniz. Evet dostlar, output diyoruz. Çıkışı bağladık. Bakın şu an 4 miliamper akım çekiyor. 0,4 watt toplam gücümüz var. 121 voltlukta bir gerilimimiz var.
Bir LED'i görelim.
Çıkış led yanıyor yanıyor.
Led yanıyor mu? Çıkış veriyor mu?
Arkadaşlar çıkışta 120 volt var. DC güzel çarpar. Temiz çarpar. Yani çarpılmamaya çalışın. Mümkünse eldiven kullanın. Biz kendimizi sizin için feda ediyoruz burada. Evet, bir Usta TV olarak bizim canımızsınız. Sizleri seviyoruz. Şimdi testlerine başlayalım mı? Ne bağlayalım?
Başlayalım.
Ne bağlayalım mesela bunun çıkışına? Hemen kanıtlayalım. Size nasıl kanıtlayalım?
O zaman şunu bir yaksın da görelim bakalım.
Vay arkadaş.
Cebinde taşıyor.
Adam cebinde gezdiriyor ya. Evet.
Aa, yaktı ha.
Bakın.
Elini yakmasın. 20 watt.
Ya yansan olacak. Burada seyircilerimize bir şey kanıtlıyoruz. Bakın dostlar, çekilen akım da değişiyor haliyle. Ama ve lakin çıkışı çalıştırıyor mu? Çalıştırıyor. Önemli olan bu. Bunların tamirlerini yani yaparken, bunların arızalarının tamirini yaparken mutlaka ve mutlaka böyle bir güç kaynağına ihtiyacımız var. Genelde kullanılmıyor. 220 voltun önüne seri lamba vesaire bağlanıyor. Ama kesinlikle mükemmel bir yöntem. Mük diyorlar ya. Ona da ayrı hayranım. Mük diyor adam ya.
Mük önemli.
Ya çenesini niye boşuna yorsun ki adamlar?
Doğru, mük diyor geçiyor.
Haklı.
Arkadaşlar Türkçe konuşmak, yani ana dilimizi konuşmak ve yazabilmek gerçekten önemli. Biz çok kızardık ya, ne gereği var, eklemi, tümleci bilmemi, otu çöpü bir dünya şeyi vardı diyorduk o zaman için, ya ne kadar önemliymiş. Hani sağ olsunlar dostlarımız bize yorum yazıyor vesaire. Ya gerçekten bazılarını anlamakta bir virgül nelere kadirmiş. Onu da biz buradan anlamış olduk. İçini açalım mı acaba? Bakalım mı? Ne koymuşlar, ne yapmışlar?
Bakalım elektronik malzeme var, ne olacak?
Bence açalım. Sen bir kamerayı kapat, bir bakalım. Hani kondansatörler kaç derece? Soğutucular nasıl? Şunu da şey yapalım. Çıkışı keselim de çarpılmayalım.
İçten yanmalı motor.
İçten yanmalı. <laughs> Dostlar şöyle bir bakıyoruz. Vallahi soğutucuları falan güzel yere koymuşlar. Mosfetleri soğutmak için. Trafomuz valla trafo yeterli gibi duruyor ya. Yani fanı falan da yapmışlar. Isıya duyarlı. Burada bakmamız gereken şeyler, kondansatörlerimiz 150 mikrofarad, 200 volt. Fakat şeyine bakalım kaç derece olduğuna bakalım. Evet, 105 derece. Bu çok.
ESR nasıl ustam?
İki tane ESR'yi de biliyor. Bak bak bak, kötü elektrikçiye bak sen, ESR'yi de biliyor.
Bilmem mi? Aa,
ESR'yi düşürmek için iki tane takmışlar. Güzel bir tekniktir arkadaşlar.
adam bizi karamürsel sepeti sanıyor.
Vay arkadaş, sen beni diyor bahçede gördün de diyor bahçıvan mı sandın? Şok bobini koymuşlar. Burada bir tane akım direncimiz var. Çıkan akımı ölçmek için. Tekrar şok bobininden sonra bir tane kondansatör koymuşlar. Mantık güzel. Lehimlere bakıyorum. Gayet parlak duruyor. Yani alınır mı?
Biz aldık işte.
Bizden onay aldı. Ya biz para vermedik ayrı ama ya biz nasıl olsa para vermiyoruz geldiğini.
Allah Allah, alınır mı diyor.
Ya arkadaşlar inanın
Ama biz şimdi kötü malı da sokmuyoruz ki buraya.
ya vallahi biz yapmıyoruz arkadaşlar.
Ya da reklamını yapmıyoruz.
Hani sağ olsunlar o konuda bizi mazur görüyorlar. Yok arkadaş diyoruz biz bunun tanıtımını yapamayız ya da yaparsak neyse söyleriz. Yani o konuda emin olabilirsiniz. Neyse o bizde. Bizi zaten tanıyan bilen bilir. Vallahi gayet parlak ya. Hani şeyler, ışık da parlıyor, evet.
Işık da parlıyor zaten. Heh.
Oldu mu?
Oldu.
Vallahi ilk defa bu kadar herhalde kurşun değil de kalay oranı yüksek bir lehim gördüm. Burada ROHS yazan bir şey olur. Bazen böyle bir çevreci işareti falan. Onların içerisinde, yani lehimlerin içerisinde kesinlikle kurşun bulunmaz. Doğaya zararlı diye. Onun yerine kalay ve gümüş koyarlar. Tabi bu kartta öyle bir şey yok. Ha bana sorarsanız seviyor musun diye kurşunsuz değil mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben elektronikte çok sevmiyorum. Ama doğaya da insana da çok zararlı. Onu da belirtmek istiyorum.
Olta kurşunlarında da var. Olta ağırlıklarında pardon.
Olta ağırlıklı ya zaten arkadaşlar onu atıyorlar denizin içerisine, resmen denizdeki canlıları, denizi, bütün ekosistemi zehirliyorlar. O ayrı bir dert de. Ne yapalım yani, keşke onlarda olmasa da sadece şu elektroniklerde olsa kurşun, kalay.
Güzel bir oranda yapıldığı zaman gayet güzel sonuçlar alınabiliyor. Bitirelim mi artık? Gidelim mi artık? Ne diyor?
Haydi.
Tamam. Evet Usta TV dostları, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarız faydalı olmuştur. Kanalımıza destek olmak için, ya bunu da her seferinde söylüyoruz ama söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Lütfen arkadaşlar, bizim bu konularda desteğimiz var.
Dilenci gibi oldu.
Sizden para istemiyoruz, pul istemiyoruz, hiçbir şey istemiyoruz. Sadece kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açıp videolarımızı böyle yarıda kapatmadan izleyip sosyal mecralarda paylaşmanızı istiyoruz.
Sen de çok şey istedin ustam ya.
Ne yapalım?
Para isteseydin daha iyiydi.
Para yok. Bizim parayla pulla işimiz yok. Bir güzel yorum yazmanız bizim için çok kıymetli, çok değerli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
İyi akşamlar, görüşürüz.
İyi akşamlar. Ne bileyim, belki gündüz izleyecek. Kapat hadi, kapat.